Arkadaşlar, bu akşam kalandar gecesi. Şimdi kalandarı kutlamaya geldik anneanneye. Çantamızı asalım kapıya.
Kaşığı düşürdüm, ses çıkacak. Hadi şöyle.
Çantamızı astık. Zilimize bastık. Çal. Çal tenekeyi. Çabuk çalsa yakalanacağız. Bas. Çal dayı, kaçalım. Çal çal.
Evet arkadaşlar, poşetimizi almaya gidiyoruz. Bakalım içinde ne var? İçinde çok fazla fındık ve bir tane kivi var arkadaşlar. Hadi gidelim yakalanmadan.
Kalandarınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, iki poşeti elimizde tuta tuta getirdik. Şimdi koyalım. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi poşetlerimizi topladık, eve gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım eve. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.